Evet arkadaşlar, bugün anaokulu kitabımı inceliyoruz. Haydi başlayalım. Burada dikkat çalışmaları, çizgi çalışmaları, görgü kuralları, labirent deney, sudoku, sokak oyunları, körebe, beşen, bir K, mandala gibi böyle etkinlikler var. Şunları kenara çekmemiz lazım. Çektik. Burada mandalları saymamızı falan istiyor işte bu çocuk. Burada kaç tane mandal var diye sayın. Fazla mı kullanmışım, az mı kullanmışım. Böyle şeyler diyor çocuk burada. Bence yani gayet fazla kullanmış. Bu kadar kullanmasına gerek yoktu. Ayrıca anaokuldaki yazımın mükemmelliği. Şimdi bu dede aynı olan gözlüklere X koyun da diye farklı olana işte yuvarlak içine alın demiş. Böyle yani. Burada bulamamak yani elde değil. Burada çizgi çalışmaları var. Ufak bir nine. Burada X, X, X. Niye böyle bir şey bilmiyorum. Gereksiz olmuş. Burayı asla ama asla anlayamadım. Fikriye abla kapıda kalmış. Ama Fikriye diye isim mi olur ya? Fikriye ablacığım, ne yapabiliriz biz senin için? Böyle sonra bir şey. Bunu ben de anlamadım. Her sabah spor yapacağız falan diyor. Burayı hiç anlamadım. Burada da yapıştırma. Aynı sayıda olan şeyleri yapıştıracağız böyle. Böyle gösteriyorum burada. Burada 6 tane var. 6 tane olanı bulmak için cebelleştikten sonra aldım. Sonra başka ne var? 5 tane olan ya da 2 tane olanı da yapıştırayım ilk önce. 5 tane de olanı da yapıştırayım. Sonra 4 tane olan. 3 tane olan. Ama bir tane olan yok. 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 Bu kötü bir durum. Hepsini çıkartıyorum şimdi. Kitabın arasına koyacağım ki kaybolmasın. Birli olan kaybolmuş zaten. Ve evet, bu sayfada böyleydi. Burada sayılar var. Sudoku. Burada Manav abi biraz şov. Görüşürüz. Bye.